Besmele ile açılır dükkanımız, Ahi Evran'dır pirimiz, ustadımız. Özellikle Ahi Evran Kayseri'de bulunduğu dönemde esnaf ve sanatkarları örgütlemiş, 32 meslek dalında piri olmuş. Kendisi debbağcı, dericiydi. Eline, beline, diline sahip ol ilkesinden dürüst olmayı tarif etmiş. Ahi Evran ve yandaki ustalarıyla birlikte çarşıyı, pazarı kontrol ederek gerçekten kaliteli mal yapılıyor mu, yapılmıyor mu gezerek tespit ediyorlar. Gerekirse ceza verme, meslekten men, meslekten bir miktar uzaklaştırma gibi belli müeyyideler uyguluyorlarmış. Ahilik sisteminde yardımlaşma var, dürüstlük ve doğruluk var. Ben siftah ettim, komşumdan al diyor. Hakikaten o dönem örnek alıyoruz ki şu anda 3308 sayılı yasa gereği çıraklık, kalfalık, ustalık kanunumuz var. Biz 3308 demiş Almanlar, dual sistem diye biz aldık. Ama ahilik sisteminden aldığını Almanlar bir ziyaretimizde bizim büyüklerimize söylüyorlar ki biz ahilik sisteminden aldık ama ismine, adına dual sistem dedik, size verdik. Şu anda çıraklık, kalfalık, ustalık kanunumuzda Kayserimizde de Türkiye'de de işliyor. Ahi Evran sadece burada değil, özellikle bizden sonra Konya'ya gider ve Konya'dan sonra Denizli, Burdur ve Kırşehir'e, vefatı Kırşehir'de. Eşi Fatma Bacı çok severmiş, gülüm diye hitap edermiş kendisine. Biz Kayseri'de bu işi çok güzel tutturduk. Belediyelerimizin destekleri, odalarımızın desteği, özellikle Merkez Birliği Başkanımız Sayın Kadir Akgül Bey'in bize maddi desteğiyle objeler aldık. Başta o günün başkanı Mehmet Özhaseki Bey'e teşekkür ediyorum. Burası harabe haldeydi. Belli bir para harcayarak çok güzel bir hale getirdi, restore ettirdi. Esnaf Odaları Birliği'mize de belli emtaları, eşyaları bulundurmak suretiyle kullanma imkanı sağladı. Ama bugüne geldiğimizde Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Memduh Büyükkılıç bunun biraz daha sergi salonundan çıkıp müze haline getirilmesini emir verdi. Gelip görmelerini istiyoruz. Bulunan objelerimiz geçmişte kullanılan emtalar, eşyalar ama çok güzel olmuş. Türkiye'de ilk esnaf sanatkar müzesi. Müze çok. Bir tane takısına gücümüz yetmez ama Kayseri'de esnaf şehri, tacir şehri, sanayi şehri ve ahiliğin de ilk merkezi olması hesabıyla da gerçekten çok güzel bir şekilde yapıldı. Bizden sonra açan arkadaşlarımız oldu ilimizden sonra ama onlara da teşekkür ediyoruz. Ahilik sade Kayseri'nin Kırşehir'in değil, Türkiye'nin, hatta dünyanın. Biz biliyorsunuz bu sene 40 kişiye kaftan giydirdik. Bu bir nişanedir, bu bir bilmedir, bir özendirmedir. Ben şu ortamda değerli tüm esnaf sanatkarlarımı, tacirleri, sanayicileri hepsini yılın ahisi ilan ediyorum. Teşekkür ederim.